Arkadaşlar bu seride bir ilk yaşıyoruz.
Allah Allah.
Daha önce hiçbir şekilde U C değerinde fullemelerde bir kız takipçimizi almamıştık. Bugün bu videonun başından da anladığınız üzere kardeşim bir kız takipçimizin hesabını elli bin U C değerinde fullemeye çalışacağız.
Evet.
Dipnot olarak şunu da belirtmek istiyorum. Neredeyse hesabına hiç U C yüklememiş diyebiliriz. Peki bu videodaki açılımlar neler olacak? Hemen kısacık özet geçmek istiyorum. Öncelikle hesabı güzelinden bir M dört buz diyarı alıyoruz. Ondan sonra tabii ki de çıkartabildiğimiz kadar X çıkartıyoruz. Malzeme kasıyoruz. Boya kasıyoruz. Ödül yolunu açıyoruz. Bonus pes açıyoruz. Yapacağımız bir ton iş var. Hesapta kask bile yok. Hepsini merak etmeyin. Arkanıza yaslanın. Teker teker birlikte halledeceğiz.
Tamam kardeşim.
Ama sizden ricam, bu seriye ilk defa bir kız takipçi geliyor. Kızlara da zaten değer veriyoruz, değil mi beyler? O yüzden bu kız takipçimize özel hemen alttan like atmayı ve kanala hala abone değilsen, evet evet tam olarak senden bahsediyorum. Buradaki abone sayıcı bir milyona doğru çıkartabilirsek ne mutlu bana. Zaten şu kadarcık kaldı oğlum. Bitti bitiyor. Abone olduktan sonra sağ alttan bildirimleri tümünü alırsan atacağım her türlü videodan haberdar olabilirsin. Bu hesabı Adem ayarladı. Sizin de böyle birikimleriniz varsa kesinlikle Adem'e ulaşmayı unutmuyorsunuz. Instagram'ı şu an burada çıkıyor ve açıklamaya da linkini bırakıyorum. Bakıyor musun?
Evet, yazın.
Bitti. Şu anda ekranda da görmüş olduğunuz gibi Melek'in hesabındayız. Melek bu arada çok şanslı bir hesaba sahip. Hemen envanterini açıp göstermek istiyorum. Böyle bir hesapta direkt gözümüze çarpan bir tane nihai setimiz var. Onu da geçtim. Sen altın tetik setini nasıl on U C'ye çıkartabilirsin ya?
Oha.
Hadi nihai set çıkar. Her türlü çıkar da. Yahu be kadın, sen bunu nasıl çıkardın ya? Mükemmel. Şöyle aşağı doğru indiğimde iki üç tane Mythic'ten gelen destansıyı görüyorsunuz. R P destansılarımız tabii ki de çoğunlukla bulunuyor. Bu hesap çok şanslı. Umarım bu hesabın fullerken hakkını verebiliriz. Şöyle baktığımda e-spor setini de bak dikkatinizi çekerim. Gördüğünüz tüm nihai setler, tüm destan setler R P dışında hepsi on U C'ye çıkartılmış. Harbiden şanslı bir hesaptayız. Tabii hesabın ödül yolu görmüş olduğunuz gibi açık. Hemen şöyle aşağı doğru iniyorum. Diğerleri ıvır zıvır şeyler. Kasklara geldiğimizde bakın ya bunu da çıkartmış. Bir tane X-Suit de vardı galiba ya. X-Suit miydi?
Yok, bu şeydeydi.
Evet evet. Evet, evet vardı vardı.
Evet,
X-Suite'di, X-Suite'di.
Aynen.
Evet.
X
Hatta Koreli e, Zırh X'inde vardı. Doğru, doğru. Onu bile on U C ne yapıp ne edip çıkartmış. Vallahi helal olsun. Bu kadar şans yemin ederim çok fazla. Her neyse buraya tabii ki de medium başlığını alacağız. Hemen şöyle gelelim başlıklara. Burada da R P'den gelen destanslarımız falan var. Geç abi gözlüklere. Gözlüklerde göz bandımız bir adet var. Maskeleri geçtiğimde bakın on U C maskara maskesini de çıkartmış. Keşke maskara maskesi yerine maskara setine on U C'ye vursaydı. Yapacak bir şey yok. Öyle olsaydı nasıl olurdu beyler?
Vallahi çok iyi olurdu.
Ama şans da tabi bir yere kadar.
Vallahi.
Hemen gelelim T D M kıyafetlerine. Şöyle baktığımızda burada da Walker setimiz falan var. İyi, çıtırlık bir hesaptayız. Çantalarda bakın nihaiye gelen, bu çanta nihaiye gelmişti değil mi?
İyi ya, iyi ya.
Yanlış hatırlamıyorum.
Evet evet.
Evet.
Ondan
Buna bile on U C'ye tek atmış. Onu geçtim. İkinci çantası da bu şekilde. Ya ben sorduğumda bunlar ciddi mi diye.
<chuckles>
Vallahi dediler ki teker teker on U C'ye çıkarttık. Dedim kardeşim madem Melek bu kadar şanslı, biz de bugün şansının üstüne şans katacağız. Maskara sırt çantası da var bu arada. Çok iyi, çok iyi. Bal kabağımız var mı? Maalesef yok. Geçiyorum. Pantolonlarda ise kardeşim şöyle görmüş olduğunuz gibi ayakkabılarda bildiğimiz klasik ayakkabılar. Şimdi gelelim bu hesabın birikimlerine. Birikimlere geldiğimizde yedi tane malzememiz var. Hemen şöyle aşağı
Oy.
Çok iyi.
doğru iniyorum. beş bin beş yüz altı klasik sandık kupon parçacığı var.
Oha!
Ekstra da yüz yirmi dört tane klasik sandık kuponu burada var. Ben diyorum ki şunu şöyle bir birleştirelim. beş yüz elli buradan geliyor. Totalde yüz yirmi dört de bizde vardı. altı yüz yetmiş dört klasik sandık oldu.
Çok
Ne yapıp ne edip bu hesaba kesinlikle bir tane buz diyarı çıkartmamız lazım. Kadın malzemeyi hazırlamış bizim için. Hatta şöyle söyleyeyim, kaç tane modifikasyonumuz var? dokuz. Malzeme sayısını sekizden sayabiliriz. U C yükleyince harcayacağız ya. Bize iade fırsatından şöyle bir modifikasyon kutuları verecek. Hatta kaskı bile bedavaya mı getiriyoruz? Bir dakika. Destansı atölyeye girdim. İki tane burada var. yüzde elli indirimimiz var. dört. İki açılımda kaskı bedavaya alıyoruz. Woo, çok iyi. Çok iyi.
Haydi bakalım.
Sadece burada sıkıntı gördüğüm bir yer var. Abi umarım şu buz diyarını bize verirsin de şu kızı mutlu ederiz. Atölyesini direkt göstermek istiyorum. Bu arada on U C'ye vurdukları bitmedi. Asıl bomba burada yatıyor. Meleğin on U C'ye çıkarttığı silahlara bakacak olursak bakın abi şöyle aşağı doğru iniyorum. Burada A K M var.
A K'yi çıkarmış.
Oğlum bu A K var ya.
Bak bu çok iyi. Oyunun en iyi A K M'lerinden bir tanesi bence. Bir de ölüm duyurusuna çıkartmış. Onu geçtim. Bu Scarel kanka bu da bu da çok
Vallahi bu iyi.
Sık Scar da
güzel.
Kanka bu da çok iyi.
mükemmel. Son görünüşüne baksana.
Bu abi bunun son görünüşü ve öldürme mesajı mükemmel.
Mükemmel.
Baba yapıyor. Bitti mi? E -e. Bak burada bir tane daha Scarel var.
Scar da var.
Aşağı doğru iniyorum. Bu Kar doksan sekiz nereye gelmişti kanka?
Kar doksan sekize bak. Godzilla olması lazım bu.
Kanka bu kar var.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Mükemmel.
Bu kızın şansı böyle, biz girdik böyle olacak inşallah.
Gerçek.
Ya tek bir eksiği var. Zaten görmüşsünüzdür. Bir tane M dört yüz on altı. Çıkartırsak çok rahat ölüm duyurusuna getirebiliyoruz. Hatta birazcık zorlayıp vurma efektine getirmeye çalışacağız. Tabi bundan önce o buz diyarını çıkartmamız lazım.
Evet.
Ademciğim ekstra bir şey diyor musun? Unuttuğumuz bir şey var mı?
Başlayalım. Başka
Başlayalım. Başlayalım. Hadi bakalım. Direkt klasik sandığa geldik.
Haydi bismillah.
Haydi bismillah. Dilek tutumuz var. Zaten buz diyarını dilek tutmuş. Melek altı yüz yetmiş dört sandığa umarım bir tane buz diyarı çıkartabiliriz. Ekstra bir şey istemiyorum. Hesap zaten şanslı. Ben şu küsuratı bir harcayayım. E, seri seri dört tane teklimi patlatıyorum. Umarım Umarım çıkar ya. Oğlum inşallah çıkartabiliriz. altı yüz yetmiş sandığımız var.
Haydi bakalım.
dört buçuk katı için açmaya başladık. Kardeşim, kardeşim şunu ver bize ya. Sen biraz açsana. Sen biraz, hatta dört buçuk katına kadar tamamen Adem'e bıraktım.
Haydi bakalım. Ya.
Adem açsın.
Ondan sonra ben açmaya başlarım. Devam ediyoruz. dört buçuk katını doldurmadan önce buz diyarını çıkartabilirsek çok tatlı olur.
Aha geliyoruz. Oy.
Koleksiyonda kasıyoruz. Abi dört buçuk katında zorlama bizi.
Hadi oğlum ya.
dört buçuk katından önce ver. Hadi kurban oldum. Ha gayret.
Sabahtan
Lütfen.
Sal. Şu bir tane silah var. Bunu verdikten sonra buz diyarını yüzde yüz veriyor. Bunun infosunu vereyim.
Bence öyle bir şey yok.
İzle ve gör. İzle ve gör. Umarım buz diyarını atar. Ya bir tane çıkartalım. Başka bir şey istemiyorum ya.
Oy.
Zıpır sever seti zaten her açılımda geliyor.
İyi.
Her buz diyarı açtığımızda geliyor.
İyidir kanka set.
beş yüz san modern medium seti.
Yine iyi.
Ha.
Baba yavaştan efsanevilere başladık. Şöyle buzu patlatırsan mükemmel olur. dört buçuk katına yaklaştık.
Tık aynen.
An itibariyle geldik. Dilek seviyesi yükseldi. Baba ben birazcık bir tekli bir onlu yapacağım. Ufak bir totem denemek istiyorum. Olmadı mı? Şimdi iki tekli iki onlu yapacağım. Biz uzun zamandır tekliden buz diyarı almıyoruz. Onu da söyleyeyim. Şöyle iki onlu yaptım. Sırada üç tekli üç onlu var. Ha gayret oğlum. Alın çıkar şunu, vur masaya be. Yap şu sporu be. Yaparız. Melek zaten şanslı. Abi <laughs> sıkıntı.
Gelmesi lazım.
Abi ne yapıp ne edip çıkartmamız lazım. dört tekli deniyorum. üç. Şöyle dört yaptım. Güzel. dört onlu. bir. iki. üç. Gözüm direkt burada ya.
Hadi lan.
Çıkarsa zaten sıfırlanacak derken Q B S geldi.
Be.
Yapma, yapma hocam, yapma. üç yüz altmış sandığımız kaldı. Vurduk onluyu. Kapatıp açınca bence şansımız daha iyi oluyor ya. Bilmiyorum ama farklı bir totem. Umarım ben buz diyarına biraz spamlıyım ya. Böyle olmayacak. Hadi oğlum ya.
Tam şu an yarıda yarıdayız.
Şu an evet sandık sayısının yarısındayız.
Hadi bakayım.
Ha gayret. Ejder'in nabzı gözlüğü geldi. Bunlar lazım değil. O gözlük bu arada şurada. Tam burada.
Yaklaş.
Hadi oğlum. Haydi oğlum bir buz diyarı.
Evet evet.
Bir tane buz diyarı. Yap şu sporu. Koleksiyonla kasıyoruz. İyi hoş ama beklentimiz bunların üstünde. Samanyolu başlığı. Oğlum karambole mi aldınız?
O da tam üstünde.
Allah Allah. At şu aşağıdakini. Hadi iki yüz yetmiş sandık.
Hadi lan.
Şöyle.
Ay çok iyi be.
Of! Çok iyi be.
Oy.
Thanks God.
Oğlum.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Çok iyi.
Melekçim sen rahatta kal, rahatta kal.
İyi oldu, bayağı iyi oldu.
Abin hepsini hallediyor. Güzel. M dördü cukkaladık.
Bu arada tek istediği buz diyarıydı biliyor musun?
Onun dışında hiçbir şey istemiyor ama merak etme, ben senin tamamen altyapını hazırlıyorum. Gerisi artık sende. Sen zaten nasıl yapılacağını biliyorsun. Peki şımarıp ikinci buz diyarını çıkartıp üç malzemeye çevirmedik mi?
Bir tane daha çıkarmamız yok mu?
Bokunu da çıkartmayalım.
Yaptık onu.
Bokunu da çıkartmayalım.
Daha iki yüz elli tane var ama.
Oha biz şimdi dört yüz sandığa falan mı aldık?
Öyle bir şey.
Evet.
Ama ben ne dedim? Bu kız zaten çok şanslı. Nihai altın tetik setine on U C'ye almış. Biz zaten buz alamasaydık ayıp olurdu.
Hadi oğlum. Şöyle bir tane daha çıkarsa tamam mı?
Bence çıkar ya bir tane daha.
Mükemmel olur. Vurma efektine kadar çıkarız. Oh oh oh, çok güzel, çok güzel. Oğlum.
Bak G otuz iki çıkmadan geldi.
Evet, bu sefer öyle oldu. Bizim totem işi yattı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Güzel güzel.
Olur.
Koleksiyon kasıyoruz. Hiç fena değil.
Oğlum bir tane daha verse var ya çok fena.
R P puanı da kasıyoruz bu arada. Bilginiz olsun. Kaç sandığımız kaldı? yüz kırk.
Ver ben vurayım ya.
Hadi oğlum.
Haydi.
Haydi hayatım benim. Çıkarttım bir tane buz. Valla üç malzeme. Hiç fena olmaz ya. altı yüz yetmiş klasiğe bir buz diyarı da bence çok iyi. iki buz diyarı mükemmel olur.
yüz on sandığımız.
Hadi lan şöyle üç malzeme.
iki, üç, dört,
üç malzeme.
Hadi.
Ya şu zıpırın her şeyini aldık anasını satayım ya.
beş, altı, yedi, tuttum.
yedi. Dilek tut doldu.
sekiz,
Abi ver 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 ver. Ben de ben de karışma. Kaç sandık var?
on üç.
otuz. otuz sandığımız var.
Son üç onlu.
Son üç onlu bir tane patlatıyorum. Gelmedi.
Hadi be oğlum ya.
Çıktım. Bir tane daha patlattım. Yine gelmedi. Lan oğlum üç malzeme versen ekstramız olur.
Hadi lan.
Vurma efektine garanti gelirsin. Eyvallah eyvallah, sorun yok sorun yok.
Olur olur.
Olabilir olabilir.
Abi şu seti değiştir ya.
Hiç sorun değil. Ben e, altın tetik seti giymek istiyorum. Benim hesapta falan yok bu. Ki çok güzel bence. M dört olarak da baba yaptık ya. Yaptık. Yemin ederim bu sporu yaptık. Ana duruşlarda şeyi kapalı. Kral sen başlığı da aç.
Oldu ya.
Sırt çantasını da aç.
Oldu.
Ben sana firavun alacağım. Silahları da açıyoruz. Oldu. Şimdi oldu. Şu maskeyi bir çıkartalım. Şunu da bir çıkartalım. Heh.
Çanta güzel değil ama ya.
Tamam. Çanta kesinlikle Firavun'la takas edilmesi lazım.
Firavun çantası gider buna.
yedi tane malzeme, dokuz tane modifikasyon var. Arkadaşlar bu hesabın I D'sini alıyoruz. Melekçim I D'ni aldıktan hemen sonra foxepin nokta com'a geliyoruz. T R I D yükleme diyoruz. Bu hesaba da çorbada tuzumuz olsun diye sekiz bin yüz U C yüklüyoruz. Sepete ekle dedim. Buraya I D'mi yazıyorum. I D'yi sorgula diyorum. Ne olur ne olmaz. Yanlış hesaba U C yüklemeyelim. Aynen Meleğin hesabı. Sepete ekledikten sonra kardeşim sipariş tamamla diyorum. Sizler de bu şekilde gönül rahatlığıyla U C alışverişinizi yapabilirsiniz. Tabii ki de sizleri unutmadık. beş kişiye sekiz bin yüz U C çekilişimiz var. Yapmanız gerekenler çok basit. Açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak ekranda çıkan formu doldurun. Buradan çekilişler kısmına tıklıyorsunuz. Carl çekiliş yazıyor. on altı bin altı yüz kırk dokuz T L'lik sekiz bin yüz U C'leri görüyorsunuz. Çekilişe katıl diyorsunuz. Evet katılıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım sen kazanırsın, ben seni tutuyorum. Görmüş olduğunuz gibi sekiz bin yüz U C'miz geldi. Maalesef oyunda satın alma hediyesi yok. Artık iade fırsatıyla birazcık idare etmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar üç K U C'de iki tane destan amblem veriyor ya. Bizim Mighty açmamıza bence gerek yok. Bir dakika, şöyle hesapta Uzi var mı? Uzi yoksa vahşet Uzi için uğraşabiliriz.
Var var.
Var da yani kanka bu güzel değil ki
O kötü ya.
Ya onun yerine Firavun'a basarız.
ya.
Belki set alırız.
Ya o da mantıklı, o da mantıklı.
Yani
Peki bu hesap kaç destansıydı? Hemen bir ona bakalım.
yetmiş vardır.
Şöhret. Ben de yet... Ee...
Nasıl yüz destansı bu hesap ya?
Yüzde
yüz destansı ama yemin ederim şunun sekseni doksanı direkt kanka R P destansı.
Yüzmüş.
Vallahi bak dolu gibi gözüküyor ama garip. Çok garip. Kuçu kuçu otobüsü ne lan?
Vallahi bu neymiş?
Aa, çok garip abi.
Öyle bir şey mi varmış?
O zaman direkt Firavun'dan başlıyoruz ya.
Bonus pes açmayacak mısın?
Aa doğru doğru. Ben de diyorum bir şey unuttum unuttum.
Aynen P S.
Arkadaşlar P E S açık, ödül yolu da açık. Bonus P E S'i de biz açıyoruz. Satın al diyorum. dört yüz beş U C'lik yeterli olacaktır. Buradan kardeşim ne alıyoruz?
Siyah.
Siyahını. Siyahını
Siyah.
Siyah.
kesinlikle.
Aynen.
Bir de P doksan.
P doksan.
Evet.
Kesinlikle.
Aynen aynen.
Tamam, mükemmel.
Al kanka direkt P doksan'ı gidelim.
Buradan boya da geliyor. Modifikasyon da geliyordu galiba. Onlar da bir
Geliyor geliyor.
Evet, evet var.
cukkalayabilirsek çok tatlı olur. Bir buradan geldi. Aa üç tane almışız. Abi Allah bereket versin.
Gayet iyi.
Peki R P puanımız var.
R P'den de alalım.
Aynen buradan da bir iki modifikasyon cukkalayalım. Ya ver ver tamam ver hadi ver.
Al kanka ya.
Bastım vallahi bastım. Aldım. Boyaya şu anlık ihtiyacımız yok. Şöyle bir R P sandığına bakalım. R P sandığında iki tane destansı. Ama bunlar baba. Bunlar çok güzel.
Kanka bunlar,
Eskilerin en iyisi.
Eskilerin en iyisi.
bunlar bayağı iyi.
Abi umarım bir tane çıkartırız. Haydi oğlum. Haydi oğlum yapıştırdım.
Haydi bismillah.
Ver şunu. Vermedik. Geç açıyorum. Patlattık bir tane daha. Yine gelmedi. Ee, varmış zaten bu. Oğlum şöyle bir coştur lan bir tane derken.
Hadi lan.
O,
Çok iyi.
Çok iyi.
ama var bu.
Ama artı vermedi.
<chuckles> Yok.
Var var.
Var demek ki.
Var mıymış?
Ya oğlum niye niye ya?
Ha, var mı set?
Şaka mı ya?
Niye ya?
Sevinmiştik oysa ki.
Tamam buradan bir tane destans ver.
Hop.
Bu, bu da var. Bu da var.
Bu da var.
Bu da var. Yazıklar olsun şu altınlardan vermedin ya. Bu kanka yok yok. Hiç şansımız yok.
Kanka.
Bari geri kalanla şey yapayım ya.
doksanlı bu.
Vermiyor.
Al al.
Şundan alayım. Ee, ver kaç tane geliyor? Tamam dokuz tane kafi kafi.
İyi.
Aldık bunu da. Allah bereket versin. Şimdi buradan çıktık. Kaç U C harcadık? İade fırsatına gelelim. dört yüz altmış beş U C mi harcadım sabahtan beri? Teşekkür ederim. Adamsın. Tak bunları da açıyorum. Bizim unuttuğumuz bir şey daha var. Etkinlik dükkanından otuz U C kuponlarını almadık.
Aynen aynen.
Bunu da alalım.
Şimdi bu hesap teklide şanslı ya. Teklide bana bırak, ben kuponla şimdi alayım orayı.
Evet. Zaten Adem'i bu videoyu çağırma sebebimiz tekli arkadaşlar.
Ama buradan açmayayım mı?
Animasyon geçi.
Oo, parça detayı
Yo Anukra'dan aç.
Öyle mi?
Ee, parça evet otuz birde kalmış. Yapacak bir şey yok.
Haydi. Bir tane destansı set.
Hadi bakalım. Sırt çantası lazım. Anukra X-Suite lazım. Yani ne çıkartırsan hepsi lazım.
Kaç tane var bu arada?
Ee, var. Normal Anukra'nın kendi e, şeyleri de var.
Oy.
Hadi bakalım. Çanta geldi.
Kuponları da var.
Çok güzel.
Çantayı cukkaladık. El bombasını cukkaladık.
Güzel oğlum.
güzel.
Ölüm duyuruldu değil mi bu?
Evet. Evet evet. Ha gayret.
Evet evet.
Oğlum Adem. Yemin ederim şuradan bir X-Suite görür müyüz lan? Bir tane lan.
Abi.
Firavun da olur.
Hadi oğlum gelecek.
Yanar döner de olur. Her şey olur.
Gelecek.
Kuponları kullanıyoruz.
Versin de.
Hadi lan. Hadi lan. Şu kuponlar galiba iki parça iyi de hocam aradığımız bunlar değil.
Bu arada iyi ha, iki parça.
At bir destansı aradan.
Gelecek.
Kupon bitmedi mi lan? Bas bakayım. Yo daha varmış.
Yok.
El bombası geldi.
Yok yok daha var.
Güzel güzel. Oğlum şu tekliden Molotov geldi. İyi, bunların hepsi arkadaşlar onluda onluda dönüşecek.
Hepsini aldık ya bombaların.
Öyle bir avantajımız var. Bilginiz olsun. Allah aşkına ver biraz ben vurayım lan. Neymiş bu kupon?
Abi nasıl çıkmıyor? Ben eskiden var ya vuruyordum vuruyordum çıkartıyordum ya.
Al. Tamam. Ben onluya geçtim ya artık. Şöyle temizinden bir tane onlu patlatıyoruz.
Haydi bakalım.
Haydi bismillah. Tek onlu da üç x görmek rekor olur.
Aha.
Patladı mı?
Patladı.
Aha.
Patladı. Artı kaç veriyor?
Hadi.
yirmi üç.
Artı yirmi üç.
O!
Yapma
Güzel.
Ah lan.
be kanka. Daha iyi verebilirdi lan.
Tamam, bu gelmedi.
Olmadı.
Ama dönüşecek dönüşecek bir dahaki sefere.
Olmadı. Evet. Dönüşecek. Bir daha görürsek inşallah dönüşecek. Ha gayret.
Hadi oğlum.
Ha gayret. Yine patlıyor. Yine patlıyor. Bir artı yirmi üç daha gelirse bir x hit.
Hadi bakalım.
Artı
Artı kaç? Artı altı
Altı mı?
altı.
ya.
Olsun. Olsun.
Paraşüt.
Sorun yok.
Olur, o da olur.
Sorun yok. Sorun yok. Geldik. Hemen bir tane daha patlatıyoruz. Galiba patlama patlamadı. Ama
Yeni
Yok.
X-Suit gelebilir.
yok.
E M P de verebilir.
U M P gelebilir. X-Suit ve U M P'yi çıkartabiliriz gibi. Ama artı da vermedi.
Evet.
Ah lan. Ben bir Firavun'dan bir tane tekli vuracağım. Şöyle. Tamam. Teşekkürler. Yanar dönerden de bir tane. Tamam.
Evet.
Okey. Şimdi beyler beş bin üç yüz U C'miz kaldı. Vurduk bir onlu daha. Abi patlar mıyız? Patlarız.
Patladı.
Patlarız
Evet, evet.
Hadi ya.
diyor.
Geldi,
Ver bir iki tekli.
Şöyle iki tane eksik verse
geldi bir şeyler geldi.
Şöyle bir Anukra'yı verse.
teklelerden.
Emoji mi cidden?
O ne?
Emoji verdi.
Ya.
Ve var galiba.
<chuckles>
Yakışmadı hocam. Ha gayret ya. Meleğin şansı galiba X'de bitiyor arkadaşlar. Patladı. Yine patladı. Çok güzel.
Ama burada iyi patlıyor bu arada.
Evet, sadece bir tane patlamadı açtıklarımızdan.
Hadi oğlum.
Şöyle bir artı sekiz geldi.
Artı
Kedi.
Artı sekiz.
Kedi,
kediye.
Gibi.
He.
kedi, kedi. Eyvallah. Kedi de olur.
<unintelligible>
Abi burası zor ama ya.
Kedi de olur. Evet, burası zor. Anukra'yı atarsa çok iyi.
Bir iki tek yapsana.
İki tekli bir onlu. Hemen şöyle bir, şöyle iki.
Yok.
Ardına bir tane geçli onluyu patlatıyoruz.
Yok.
Ah.
Çarpan bekledik be.
Ha.
Vallahi
Onun bu da var.
Çarpsa yine olurdu.
çarpan bekledik. Burası birazcık e, soğusun. Biz şu ödülleri alalım. Ver abi ödülleri. Bir modifikasyon. üç tane sarı parçacık. Bir de şöyle çerçevemiz var. Bunları kuşandık. Hemen buradan çıkıyorum. İade fırsatını toplayalım. iki tane amblem. Güzel, bu lazımdı.
Açayım mı modifikasyon?
Şöyle bir üç, bir yanına on düşürsen.
Bu. Hadi bismillah.
onu hiç görmedik.
Haydi.
Evet, üç güzel.
Ha, hiç veriyor.
Kaç oldu? yirmi dört.
yirmi dört yetmez.
Yirmi dört olmuş.
Bize bir altı tane daha lazım.
Aa, o kadar çok mu ya?
altı tane daha. üç geldi.
Oy.
Üç kaldı.
üç geldi. Güzel.
Var bu da.
Envanteri açtığımızda şöyle yirmi yedi burası. Birleştirdik. dokuz mu oldu?
dokuz oldu.
dokuz.
Şu an ölüm
Gayet iyi.
Hmm.
duyurusuna geliyor.
Abi evet de. Neyse dur. Destan amblemi hemen kullanalım. Şöyle vurduk bir onlu.
A, yirmi beş oluyor direkt.
Ee, Yok. Daha var. Daha var. Vurduk bir tane. Oo, çok iyi.
Oha.
Çok iyi. Bitti. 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 Bitti.
Çok iyi.
Hemen hemen şöyle kaskı da alıyoruz. Kaskı da tamamladık. Geriye sadece Firavun sırt çantası kaldı. Onu da alalım. Alalım hocam, alalım. Vallahi öyle bırakmayalım. Peki şundan yok mu bir buz diyarı?
Aslında X açarken insan.
Ne dediniz?
Ha.
Şöyle yalandan bir dene.
İmkanı yok gibi ama dur. üçe çıkarttım sayıyı. üçe çıkarttım. Hadi on iki U C benden.
Haydi bakalım.
Tamam, geldim şöyle. Hadi üç tane. Belki bir tane buz diyarı. Ih.
Yok.
Çıkmadı.
Hoppa.
Çıkmadı. Şimdi beyler her şey güzel gidiyor.
Bu şeyden parçalasak şey alabiliriz ha, modifikasyon.
Modifikasyon alabiliriz. Evet, aklımda o var. Envanter şöyle parçalama kısmına girelim. on bir K geliyor.
on bir.
Mükemmel.
on bir.
Mükemmel. Parçaladım. Direkt parçaladım. Bizde kaç K var?
Şu etkinliği açarız.
on yedi oldu. Yapacağız yapacağız. Onları yapacağız ama şu Anukra atması lazım ya. Anukra atarsa barı dolduruyoruz galiba. Evet galiba.
Evet.
iki yüz onda ama şöyle vurduk bir onlu.
Bat var garanti.
Anukra gelirse bin parça. Firavun patlamadı da U M P
Patlamadı ama U M P verebilir.
Ver bir firavun.
bari alalım ya. Tamam, çarpan ver.
Yok.
Çarpan ver. Çarpan da vermedi. Beyler işimiz çok zor bu arada.
Ver bir ben vurayım ya.
Bilginiz olsun.
Bismillah.
iki yüz otuz dört oldu alttaki bar.
Patla.
Şöyle patladı.
Haydi.
Patladı. Ha gayret. Mele bir tane exit almayalım mı?
Hadi bakalım geldi bir şey. Hadi.
Artı yirmi üç.
Oyun. Yes.
Hadi ver.
Aldık.
İşte bu.
Artı yirmi üç.
İşte bu.
Oo.
Lan eksi üç
Çok iyi be.
Özellikle Anukra'nın çıkması çok iyi oldu.
verdi.
Bin parça direkt cepte. Mükemmel. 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 Çok iyi. Helal lan. Helal lan Ado. Peki beyler burayı salıp Firavun'a geçelim mi artık? Ama yüz yirmide bir malzeme veriyor.
Olur olur. Oradan da
Dur.
Olur olur kanka.
Dur. yüz yedi.
Ha, doğru doğru.
iki onlu vur kaçar ya.
Bence açalım.
üç tekli, üç tekli bir onlu yapacağız.
Açalım da.
bir, şöyle iki, şöyle üç. iki modifikasyon.
Güzel.
Çok iyi. Çok iyi.
on oldu tam.
Abi son onlumuzu patlattık.
on oldu.
Haydi bismillah.
Haydi bakalım. Patladı mı?
Patlamadı.
Pat
Umarım X-Suite verir. U M P, U M P, U M P de olur.
Ya da U M P.
U M P de olur. Hiçbir şey vermedi galiba.
Yok.
Lan oğlum
çarpsın hadi.
Çarpan da atmadı.
çarpsan atsan var ya, çarp şuraya be.
Alalım. Bence diğer tarafa geçelim.
Tamam, aldım malzemeyi. Hemen Firavun'a.
İşliyor değil mi açınca oraya?
Evet tabii ki de. Tabii ki, tabii ki.
O zaman ver.
Abi tek onlu da bir çantayı düşürsen fıstık gibi olur da.
Haydi bakalım.
Çantayı alamazsak en kötü Firavun X-Suite. Bak Firavun X-Suite de çok iyi olur.
Evet evet. Ama vermedi.
Planör çarpan gelmedi.
Çarp.
Ya.
Gelmedi. Anla ki son onlumuzu patlatıyoruz beyler.
Geçti vursan abi.
Aa, çok sıkıntı bu arada.
Benim için açar mısın abi?
Vallahi çok sıkıntı.
Al.
Planör geldi. Çarpan çarpan çarpan.
Abi
Ulan.
At bir.
yapma.
Beyler, beyler size bir şey değil mi? Şöyle bir sorunumuz var. Bak çok büyük bir sorunumuz var. Diyeceksiniz ki ne? Ben buradan direkt Anukra X-Suite'i alıyorum. bin parçaya dönüştü.
Tamam.
yüz otuz puan eksik.
Şimdi bin iki yüz yetmiş bir. Biz buradan Firavun'u alırsak çantayı alamıyoruz. Çantayı alırsak Firavun'u alamıyoruz.
Ama bence Firavun abi.
Bence çantası ya.
Ee, çanta da, çanta da önemli ya.
Peki kaç parça eksik?
Aga bize yüz yirmi dokuz parça lazım.
Yani bir tane X ona bakar.
Evet, bir tane X on. Yani bir çarpan hassasla tüm olayımız bitiyor. Kardeşim biz buraya ne yapalım? bin iki yüz U C yükleyelim mi? bin iki yüz U C.
Deneyelim.
Deneyelim arkadaşlar. bin iki yüz U C'mizi yükleyip geliyoruz. bin sekiz yüz U C'mizi yükledik. Şimdi tekrardan Firavun'a geliyoruz. üç tane onun hakkımız var. Haydi bismillah patlattık. İlkini şöyle bize bir e, şu çarpan nerede?
Ver.
Son yüz. Son yüz.
Ver.
yüz parça çıkartırsak yüz jeton.
Vallahi ya.
E, baba kaçıyoruz.
Bismillah.
Hadi. Hadi. Hadi inşallah. Ya da Xit versin.
Hayır patladı.
Xit ya da ne bileyim firavun sırt çantası.
Haydi.
Bunları yap. Artı yirmi beş.
yirmi.
Geldi.
Ne geldi?
Geldi.
Dur.
Dur.
Aha.
Hayır.
Geldi.
Şey geldi.
Hayır gelmedi.
Hadi lan bakayım geldi bir şey.
Gelmedi. Gelmedi. Niye gelmedi?
Set geldi başlık.
Set geldi. Hayır hayır set geldi. Ya anam ya niye set? Lan planör mü?
Ya bu ne?
Hayır. Keşke set olsaymış.
Oğlum planör mü? Ya oğlum iki tane planör biz ne yapacağız?
Lan yapma ya.
Hayda. Koleksiyon altmış ikiye çıktı.
Keşke set.
İşte vereydi iyiydi de vermedi. altmış ikiye ne veriyorsun kardeşim? Evet.
Bu ne?
Ee,
Bayağı ihtiyacımız vardı.
Kıvrak da.
Nasıl veriyor?
Valla çok teşekkür ediyorum. Çok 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 ihtiyacımız vardı. Şimdi geldik tekrardan bir onlu patlatıyoruz. Evet hocam patladı. Bir sırt çantası, bir X-Suite görür müyüz Melek Hanım'ın hesabına?
Hadi lan bakayım.
Biz bunu istemiyoruz ki.
Güzel.
Ama bu da güzel.
<laughs> Ya tamam güzel de kardeşim al işte bin üç yüz yirmi üç.
Abi verdi mi verdi ya.
En son diyeceğim ki almıyorum lan yapacağım. Vallahi var ya. Bu arada iade fırsatında yer... E oğlum hazır o kadar yapmışken ne yapalım? İki malzemeyi de mi alalım?
Kaç gerekiyor ki?
Ee, iki K.
üç K.
iki K. on K zaten iki K. Öyle yapalım ya. Tamam. Last bin sekiz yüz U C'mizi yükleyelim. Yapacak bir şey yok. Hem buradan iki malzemeyi de cukkalarız. bin sekiz yüz yetiyor mu lan?
Yetmiyor.
Yetmiyor. iki yüz U C daha mı lazım?
Aynen.
Hıı.
Tamam, okey.
Bonus sayılmıyor çünkü.
Okey. Tamamdır. Bonus sayılıyor lan. Nasıl sayılmıyor? Enayi. iki bin yüz elli bir U C'mizi yükledik. Şimdi bunu Quantum için vurmak istiyorum. Yapıştırdım onluyu. Bakalım Quantum şanslı mı?
Haydi lan bakalım. Ver lan bir şey.
X-Suite atarsa var ya bin parça cepte. Beyler bilginiz olsun. X-Suite.
Hadi lan.
Çarptı onu.
Olur olur tamam tamam.
Ya
Oo, bir malzeme bir malzeme çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Hop.
Ne yaptık?
Fıstık gibi fıstık gibi.
Çok iyi.
O zaman Eno'cum bu senin için geliyor.
iyi oldu iyi.
Puh. Haydi bismillah. Geliyor. Geliyor.
Geldi, geldi.
Aha.
Abi yine mi parçayı tamamlayayım?
Malzeme.
Hiç X on almadık ha.
Malzeme versin. Malzeme versin. Malzeme ver.
Bu ne?
Malzeme
Oy.
Eno abi bir gusül alsana zahmet.
ver. Ya Eno valla bir şey al artık, gusül mü alıyorsun?
Kaç parça lazım?
sekiz yüz doksan bir. Abi size bir şey değil mi? bin üç yüz altmış yedi.
Allah Allah.
Oy, güzel.
Oo.
Lan.
Ya var ya kız neşesi kanka.
<chuckles>
<laughs> Yemin ederim kız neşesi. Devam. Vurduk bir tane daha. Şöyle bir çanta patlamaz mı? Patlamadı. Son onluya geliyoruz.
Vurayım ben.
Abi ne olur artık ol ya. Aa, Olmadı galiba.
Şaka mı bu?
Ne olur X X X X X firavun, X firavun, firavun çantası X.
Patladı.
Çanta ver bari.
otuz bir.
A, verdi.
Çok iyi be.
İşte bu.
İşte bu, işte bu.
Verdi lan X
Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Çocuğu.
Ne? Kafalık var, kafalık var, kafalık var, kafalık.
Çantada kafa kafa kafa.
İşte bu.
Gayet iyi.
<laughs> Yemin ediyorum deli olduk. Kur'an çarpsın deli olduk.
<chuckles>
Bayağı iyi oldu lan.
İyi, iyi, iyi. Bunun çıkması daha iyi. Şimdi kardeşim izle, izle, izle.
U M P'yi de mi aldık?
Hayır alamıyoruz. Ya da alabiliriz. Evet doğru, doğru. Ben ne yapıyorum buradan? Naçizane Firavun sırt çantasını cukkalıyorum. Hayırlı, uğurlu olsun. Bunu aldık. Şimdi dokuz yüz seksen üç var. Ya yanar döneri bu kız kullanmaz. Tamam.
Olsa da alınmazdı zaten.
Ya Melek'cim boş ver, alma sen. Ee, biz senin yerine... Oo bak U M P diyorum. Melek bunu iyi düşün.
Çok iyi.
U M P'yi ben senin yerine alıyorum.
Bence al ya.
Sen hiç yorulma. Hayırlı uğurlu olsun. O fıstık gibi. Daha ne yapalım ya? Ver ver kuşan, bunu da kuşan. Ekstra neyimiz var Ademciğim? dört yüz seksen üç var. Şimdi bununla ne yapılır? Bence destansı mestansı almayalım. Zaten en güzel destanslardan birini almışız. Of bu arada çok iyi lan.
Bu çok iyi.
Oy oy oy.
Oy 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 oy.
Tamam.
Oy.
Şimdi biz de <laughs> ne yapıyoruz? Buradan çıkıyorum ya. dört yüz seksen üçü firavunu basalım. Firavunu basalım. Firavunu basabildiğimiz kadar basalım.
Mantıklı.
Kardeşim geliyorum hemen hop iki seviye. Hayırlı olsun. üç gitmez. Hiç gitmiyor beyler. Hiç gitmiyor. Olduğu kadar artık.
Yeter yeter. Zaten en güzel seviyesi iki seviye.
Aynen. Tabii kesinlikle ben buna katılıyorum. Bu biraz çöpçü gibi duruyor.
Ben de öyle kullanıyorum.
Oğlum sanki bir fark yok lan.
Aynı oğlum bunlar.
Yok zaten.
Abi yok zaten.
Oğlum Allah seni. <laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar lafımı geri alıyorum. Olur öyle şeyler. Ben buradan Anukra X'i Melek bu
Of of.
İyi oldu iyi.
hesaba girince diyecek ki ya bu benim hesabım mı?
Yok, yanlış hesaba girdim galiba diyeyim.
Ya, muhtemelen öyle tepkiler verecek. He, estağfurullah Melekçim, lafım olur ya. Al hatta bunu da birleştiriyoruz. Anan avradını.
Aldın mı şeydeki şeyi?
Şeydeki ne?
Malzemeyi. Dedin ya, harcadın ya malzeme.
Harcadık ya paketten iki
Aa onu almadım, onu almadım, onu almadım. İade fırsatında iki malzeme. Teşekkürler.
beş yapabiliyor muyuz?
Teşekkürler. Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz.
Evet evet.
Tam yetiyor. Melekçim <clears throat> buz diyarını basıyoruz abilerinle. Gel şöyle iki seviye hayırlı uğurlu olsun. Hemen gelişmiş sureti yapıyoruz. üç seviye. Hayırlı olsun. Ölüm duyurusu hayırlı olsun. Tabii böyle bırakmıyoruz. Vurma efektini de senin için alıyoruz.
Çok iyi.
Laps dedim. Baba, baba biz
Bayağı iyi oldu.
Oy.
Hayırlı uğurlu olsun.
daha ne yapalım ya?
Bir Firavun'la kombin yapsana.
İyi oldu iyi.
Keşke melek olsaydım. Ee, yapacak bir şey yok. Şöyle, şöyle Firavun'la kom... Oğlum bence X falan bırak. Biz direkt şeyi takalım ya.
Tetikle yapalım altınla.
Abi kanka direkt şunu takmadık mı? Nerede o? Heh.
Abi bununla çok iyi duruyor.
Kanka elinde şeyi tak.
Oy.
Kanka bu bunun çok farklı bir aurası var ya. Gerçek hayatta şöyle bir kombinli kız görsem evlenirim bu arada.
Şey taraflarında var kombinler.
Fatih Hoca.
Ne? Vardı lan sanki. Ne taraftaydı? Ebenin.
Ama gelmedi.
<laughs> Neyse.
<laughs>
Şöyle <laughs> baktığımızda ekstra bir şeyimiz kaldı mı?
Kuponumuz var mı klasik hiç?
dört yüz seksen üç parçamız kaldı. Ya bununla ne alalım? Bence melek ee, destansı alalım ya. Destansı. Ne dediniz beyler?
Olur.
Aldık aldık.
Süreli alırsak harcayamaz. O yüzden destansı alırsak kalıcı olur. Ya da bırakalım melek on U C on U C vuruyor ya.
Kendi alsın.
Burayı beş yüz yapsın.
Belki istediği bir destansı alır.
Ya bu seti alsın melek, ya bu seti al lütfen. Ya da e, burada güzel bulduğumuz set var. Yok ya.
Yok ya. Firavun'daki
Diğer
Bence direkt o
güzel.
Ra Savaşçısı.
seti alır.
Melekçim direkt bu bu.
Yok kanka bu kötü ya.
Bunu al. on U C on U C vur.
Aynen.
Direkt bunu cukkala. Zaten gitmesine ne kadar var? Oho, otuz gün var anasını satayım.
Bir ay var.
Güzel. Sen bunu halledersin. İstesek bunu ikiye basabiliyorsa gerek yok. Gerek yok. Anukre'ye basıp ne yapacağız? Okey. Böylelikle arkadaşlar Meleğe hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ve kesinlikle videodan çıkmadan önce sizlere özel açtığımız beş kişiye sekiz bin yüz U C çekilişine katılıyorsunuz. Böyle birikimleriniz varsa Adem'in instası bu öyle ekrana geldi. Bir de açıklama kısmına bırakıyoruz. Oradan ulaşabilirsiniz. Hala abone değilsen mutlaka abone olmayı ve like atmayı unutma. Bir sonraki P U B G Mobile videosunda görüşmek üzere. Bay bay.